And now, ladies and gentlemen, the time has arrived. Live from the Manchester Arena here in Manchester, England, this is our main event of the evening.
Gecenin ana karşılaşması başlıyor. 21.000 kişi kapasiteli salonda. Tıklım tıklım tribünler önünde.
Introducing to you first, fighting tonight out of the red corner, he's wearing blue with white and weighed in at 15 stone.
Olağanüstü bir heyecan. İşte karşınızda büyük maç. Erol Ceylan, Türk promotör, Almanya'da Hamburg'da yaşıyor.
A native of Gostivar, the Republic of Macedonia, he is now making his home in Burgdorf, Switzerland, and brings a professional record consisting of 23 wins, just one defeat, with 21 of his 23 wins coming by way of knockout.
Çok önemli başarıları var. Ali Eren Demirezen'in menajeri aynı zamanda Hüseyin Çinkara'nın.
Ladies and gentlemen, please welcome Sefer, the Real Deal Seferi.
23 galibiyetinin 21 tanesini nakavtlarla yaptı Sefer Seferi.
And his opponent across the ring in this main event, fighting tonight out of the blue corner, he's wearing black trunks and weighed in at 19 stone, 10 pounds.
Sadece bir kez kaybetti, o da puanla kaybetti. Beraberliği yok. Arnavut boksör bakalım neler yapacak.
Hailing from right here, Manchester, England, he is undefeated with 25 wins, 18 come by way of knockout. Ladies and gentlemen, here is the former undefeated unified world heavyweight champion and the lineal heavyweight champion of the world, Tyson Fury.
İşte Tyson Fury. Kral ringde değerli izleyiciler. Maç başlıyor. Hepimiz heyecanlıyız. Bekliyoruz. Kralın dönüşü nasıl olacak? Bundan sonraki maçlarının sinyalini buradan alacağız. Umarım tam istediğimiz gibi bir maç olur. Sefer Seferi açıkçası nasıl bir performans gösterecek? Ben de merak ediyorum. Karşılaşmanın hakemi iki boksörü de yanına çağırdı. O an geldi çattı değerli izleyiciler.
Gentlemen, you've had your instructions in the dressing room. You know what I expect of you both. Follow my instructions. Defend yourselves at all times. Touch gloves. Good luck.
Başarılar diledi. İkisine de Manchester Arena'da, Birleşik Krallık'ta ortalık yıkılıyor adeta.
Mücadele başladı. 10 roundluk karşılaşmanın birinci roundundayız. Tyson Fury başlar başlamaz kendisine özgüvenini yine ön plana koymayı başarıyor. Seyircisini heyecanlandırmış olmalı bu durum. Karavanda yaşadı. Roman topluluğunun bir üyesi. Çingeneler Kralı lakabıyla bilinen Tyson Fury 14 yaşındayken 1.95 boyu vardı değerli izleyiciler. 14 yaşında çocuğunuz varsa boyu ölçüştürün. Eğer bir basketbolcu değilse devasa bir boya ulaştı. Şimdi Sefer Seferi atak yapmak istedi. Yaklaştırmıyor yanına Tyson Fury. Ciddi bir boy farkı var değerli izleyiciler. Fury sağ kroşe vuruyor. Sefer Seferi. Yüzünde gülümsemeler Tyson Fury'nin. Onu yoracağım. Ring boyunca benle mücadele edemeyecek hale gelecek. Göreceksiniz, maçı ben kazanacağım demişti. Sefer Seferi. Sol direk geliyor tekrar. Tyson Fury. Sol direklerini vuruyor. Ali Shuffle hareketleri görüyoruz. Her iki boksörden de. Maçı bayağı bir şova dönüştürdüler. Sol direk denemeleri var Sefer Seferi'ye. Bu devasa adam karşısında neler yapacak? Herkes büyük bir merak içindeydi. 170 kilodan 125 kiloya düştü. Tyson Fury yaklaştırmıyor yanına. O çenesinin ucunu göstermiyor. Tyson Fury ilk round içinde Sefer Seferi'ye. Sol direk. 2,5 yıl sonra geri döndü. 21 bin kişilik Manchester Arena'yı doldurdu. Çingene Kral lakaplı boksör Tyson Fury.
Solla gitti, sağla vurdu Seferi. Sol direklerden başka henüz Tyson Fury'de bir hareket yok. Aparkat tutmadı. Çok iyisin diyor. Ve bir sağ direk vurdu. Dalga geçmeye kalkınca Tyson Fury bir anda inanılmaz bir sağ direk indirdi. Bu da bundan sonra roundlarda neler olabileceğinin simgesi gibiydi. Ama basın toplantısında herkese şunu söyledi. Arkadaşlar, benden böyle başlar başlamaz olağanüstü bir performans beklemeyin. 10 rounda maçı yaymak istiyorum. 2,5 sene sonra geri dönüş öyle kolay bir iş değil demişti ekranlardaki Tyson Fury.
Stay focused on your job, but keep patient.
İrlanda kökenli. Bakın devasa vücut.
Don't get bored, yeah? Measure's nice when you rush.
Babası John Fury de eski bir boksördü.
Like I say, when he gets physically tired and mentally tired, the measure, he'll be a little bit slower, time him on.
Britanya şampiyonluk maçına çıkmış bir isimdi. Henry Akinwande'ye kaybetmişti sadece. Karşılaşmada ikinci rounddayız. Boks gecesi tabelamız. Yorumlarınızı boks gecesi tabelamıza Twitter'da gönderebilirsiniz. Boks gecesi. Tyson Fury hareketli vaziyette sol direğini vurdu. Sağ kroşe denemesi var. Sol aparkat girişimi vardı. Sol direk geliyor tekrar. Sağ sol kroşeler Tyson Fury'den. Yaklaştırmıyor. Etkili yumruklarını görmeye başladık. Çingene Kral'ın. Sağ kroşe Sefer Seferi'den. Arnavut boksörden. Sol kroşe. Tyson Fury'yi boşa aldı hemen yön değiştirerek. 23 galibiyetinin 21'ini nakavtlarla elde etmişti Arnavut Sefer Seferi. Tyson Fury. Daha çok şova yönelik bir tarzı söz konusu. Yani şöyle düşünmeyin. Sefer Seferi var karşısında diye böyle yapıyor diye. Vladimir Klitschko'ya da bizzat aynılarını yaptı. Hatta iki elini arkaya bağlayıp sevgili izleyiciler, Tyson Fury'ye sert bir uyarı yapıyor Phil Edwards sevgili izleyiciler. Arada kaynadı ama hakem haklı. Sol direk denemeleri var. Sol direk tekrar. Tyson Fury sağ sol kroşe denedi. Sefer Seferi de öyle kolay yıkılacak bir isim değildir aslında. Kondisyonu da yeterli bir isimdir. Ama yaş tabii 39. Tyson Fury ise sevgili izleyiciler 1988 doğumlu. 28 yaşında. Düzeltiyorum, 30 yaşında.
Fury, Vladimir Klitschko'yu mağlup ettiğinde henüz 27 yaşındaydı. Sağ sol direklerle gelmek istiyor Fury. Üzerine, Fury'nin üzerine. Ama bu devasa boya karşılık veremiyor 1.82 boyundaki Sefer Seferi. Enseme aldığım vuruşlar var diye itirazı var Sefer Seferi'nin. Üzerine gidiyor. Orada arkada biraz ortalık karıştı. Kavga var sevgili izleyiciler. Tyson Fury de oraya bakıyor. Orada hakem oyunu durdurabilir. Daha önce böyle bir şey yaşanmıştı ama ringi etkilemeyecek bir şeyse devam ettiriyor. Maçtan çok tribünlerdeki olay dikkat çekmeye başladı. Biz daha iyisini yaparız der gibi ileride. Sefer Seferi sol kroşe denedi. Ve şimdi roundu tamamlıyorlar. Ricky Hatton'ın salonunda çalıştı. Antrenmanlarını orada yaptı. Tyson Fury de bir an dikkatini dışarıya verdi.
Don't keep giving him time to walk around the park. Pressure him mentally with your feet.
Ben önümü göremiyorum, kavgası değildir umarım.
Pressure him with your feet, feint him with your feet. Constant, free mix. Don't switch off.
Tribünlerde de yani
You're not listening to me now. Yeah?
11 yıldır boks maçları anlatıyorum.
The higher tempo when you're coming forward, take your time, stay side on, but just keep him thinking, keep him mentally focused.
Herhalde 3-4 tane ancak görmüşümdür tribünde kavga. Münferit bazen çıkıyor.
Yeah? Keep your legs engaged, ready to adjust.
Bülent Başer antrenörlüğünü yapıyor Sefer Seferi'nin. Yeni bir round başladı. Sol direkler deniyor Tyson Fury. Tekrar sol direkler, aparkat sol kroşe. Sefer Seferi sağ kroşe vuruyor. Seyircinin motivasyonu düştü. Sol kroşe girişimi var şimdi. Ama hayatlarının en sağlam cezasını alacaklar tribünlerde kavga ettikleri için. Onun da bilincindeler. Yıl boyu tüm spor müsabakalarından mahrum bırakılacaklar. Kurallar çok ama çok sert İngiltere'de. Bir daha yapma denmiyor orada. Tyson Fury. Sağ kroşe geliyor Sefer Seferi'den. Mücadelemi sonuna kadar vereceğim. Tamam, Tyson Fury çok önemli boksör ama onun geri dönüşünü ve devam etmesini herkes bekliyor ama benim de bir kariyerim var. Ben de paramı buradan kazanıyorum dedi. Tyson Fury'nin rakibi Sefer Seferi. Fury sol direk attı.
Şu anda sorumu şöyle sormak istiyorum. Değerli izleyiciler, Tyson Fury'nin geri dönüşünü nasıl buldunuz? Bilgehan Demir, Instagram'da Bilgehan Demir. Oradan son iletinin altına lütfen yorumlarınızı gönderin. Sağ sol direklerle Sefer Seferi üzerine gelmek istiyor. Yakın mesafede üzerine bastırdı. Knockdown yok. Maçın hakemi böyle hükmediyor. Aparkat geldi. Sağ kroşesini vuruyor. Tyson Fury ağır bir knockout yapabilecek mi? Herkes bunu merak ediyor. Gecenin sonunda şarkı söyleyecek mi? Bunu da herkes merak ediyor. Muazzam bir sese sahip. Maçlarından sonra şarkı söyleyen bir isim. Sağ direk geldi. Tekrar yumruk kombinasyonu. Gardını düşürdü. Tekrar üzerine gidiyordu. Ağır yumruklar vurmaya başladı. Sefer Seferi hemen mesafeyi kapattı. Sağ direk denemesi tekrar. Böylesine devasa bir boksör karşısında bırakın Sefer Seferi'yi. Kimler ne hale gelmedi ki? Aparkat geliyor. Roundu böyle tamamladı. Tyson Fury. Manchester Arena'da dördüncü round tabelası havada. Yorumlara bakalım. İzleyicilerimiz neler söylemişler. Daha yeşil. Kralın dönüşünde mesafe ayarlayamama problemi var demiş izleyicimiz. Maçtan pozisyonlar ekranlarda. Murat Dikmen, Fury beklentimin altında kaldı bu akşam demiş. Yorumlar Instagram'da gelmeye devam ediyor. Twitter'da da boks gecesi yazarak yorumlarınızı gönderebilirsiniz değerli arkadaşlar.
Wow, sert bir darbe. Boşluğuna Sefer Seferi'nin. Fiziki olarak da çok iyi hazırlandı Sefer Seferi. Makedonya doğumlu Sefer Seferi. Arnavut boksörden bir sağ kroşe geldi. Real Deal lakaplı boksör. Bu lakap Evander Holyfield'ındı. İşin ehli anlamına gelen, sahte olmayan anlamına gelen bir lakabı var Sefer Seferi'nin. Abisi de Nuri Seferi de efsane bir isimdir. Boksta yakalayamıyor Sefer Seferi. Kapalı gardı. Sol direk denemesi var tekrar. 10 kez İsviçre'de, 5 kez Makedonya'da, 5 kez Almanya'da, 3 kez Avusturya'da, 1 kez de Kosova'da ringe çıktı Sefer Seferi. Sağ kroşe vurdu. Aparkat denemesi var. Seyircileri heyecanlandırdı. Sert gidiyor üzerine. Tyson Fury. Sefer Seferi de her şeye rağmen ayakta kalmak istiyor. İngiltere'de ilk kez ringe çıkmış vaziyette Sefer Seferi. Sol kroşe. 10 roundluk karşılaşma. Geri dönüş maçını 10 round üzerinden yapmayı kabul etmesi de ayrı bir olay Fury'nin. Tyson Fury hareketli vaziyette üzerine gidiyor. Sol direk denedi. Sol direkler devam ediyor. Sol kroşeler. Fury'nin yüzünde gülümseme. Phil Edwards maçı hakem ayırdı. Gel gel diyor, çeneme gel diyor. Sefer Seferi oyun planından, oyun disiplininden şu ana kadar pek kopmadı. Maçını yapıyor. Son 30 saniyeyi de geçtik. 4. roundda bitmek üzere. Knockout etmesi imkansız beni diyordu Sefer Seferi. Aparkat tutmadı. Böyle devasa bir rakip karşısında tutunabilmek gerçekten zor. Sağ direk attı. 10 üzerinden kaç puan veriyorsunuz kralın geri dönüşüne? Yorumlarınızı bekliyorum. 10 üzerinden kaç? Instagram'da Bilgehan Demir.
Better, better. Still lighten up on your feet a little bit. All of that, much better. Lighten up on your feet a little bit. Now, if he's walking in, he's starting to revert to tucking up. As he's reverting to tucking Up, now start touching to the body, but get him tucked up first for the first two or three, yeah? Touch, touch, then drop.
Bakın bu aparkat darbesiyle yıkılmıyorsan iyi boksörsün demektir. Ki bu aparkatları vuran isim kim? Tyson Fury çılgını. Köşeden dönmeme durumu mu var acaba? Değerli izleyiciler. Evet. Devam edemiyor değerli izleyiciler. 5. Raunda çıkmıyor. 5. Raunda çıkmıyor. Sefer Seferi değerli izleyiciler. Sefer Seferi çıkmıyor 5. Raunda. Tekrar izleyeceğiz. Neden bıraktı? Ne oldu? Gypsy Kings, Çingene Kral lakaplı boksör 4 round sonunda çok ağır darbeler vurdu gerçekten de. Yıkılmadı. Knockout olmadı ama karnesine köşeden bıraksanız da bu knockout olmuş gibi geçer. Devam edemediği anlar, bitirmek istediği anlar bunlar. Bence yüzüne aldığı darbelerden değil ama boşluğunu aldığı bir darbe vardı. O onu bitirdi.
Ladies and gentlemen, after 4 completed rounds of boxing, the red corner advises our referee, Phil Edwards, to stop the contest. Therefore, your winner by retirement and still undefeated, Tyson Fury.
Tyson Fury kazandı. 26. galibiyeti oldu bu. 26. galibiyetini elde etmiş oldu.